Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştık. Feed me yazılarda. Hemen çıkıyorum. Ya bak. Yapma bana abi ya. Yapma ya. Bismillah. Hadi bakalım, ben kaçıyorum. Gitti diyor. Feed me. Nerede lan? Senin reklamına. Aa, bu ne? Dur. Reklammış ya. Çık lan buna. Lan. Neler tost oldu, fit mi yazıyor? Aa bak, biliyorum ben buraya. Haydi bismillah. Aha, boku yedik. Arkadaşlar maalesef oynayacağım. Herhalde burada bir tane bir şey yok. Valla ben doluyorum. Nereye görürsem doluyorum. Dal dal. Biberonu aldık. Çıkış nerede? Çıkış nerede? Aa beyler. Aa, bok yedik. Ben burada videoyu durdurmak istiyorum ama. Girilmez kapı diyor. 10 numaraydı herhalde. Burası 18. 8, 9. Burası 10 herhalde. Alo. Şeytani. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam burada bok yiyoruz. Biliyorum ben burada. Ah! Lan kalbim. Oğlum benim oyun oynadı lan. Ben videoyu bitiriyorum. Allah'a emanet olun.